Merhaba, Hulya Kamay ile dönüşümünü başlata hoş geldin. Bugün seninle negatif yük bırakma çalışması ve geçmişi bırakma meditasyonu yapacağız. Şimdi hazırsan başlayalım. Öncelikle rahat bir yere otur. Uzanmak istiyorsan da uzanabilirsin. Şimdi sizi hayal dünyanızda bir yolculuğa çıkaracağım. Amacımız geçmişten gelen negatif yükleri bırakıp anda mutlu olmanı sağlamak. Şimdi şu an nefesine odaklan. Derin bir nefes al ve gözlerini kapat. Her nefes alışverişinde tüm bedeninin rahatladığını hisset. Yüzündeki kasların rahatladığını hisset. Her nefes alışverişinde bedeninin daha da rahatladığını hisset. Omuzların, kolların, karın kasların, bacakların daha da rahat artık. Tekrar güzel bir nefes al ve ver. Evet, şimdi hazırsın artık. Hayalinde yemyeşil bir ormanda olduğunu düşün. Gökyüzünde bembeyaz bulutların arasından güneşin sana ulaştığını gör. Bedenini ısıttığını hisset. Ormandaki ağaçların yapraklarına esen hafif rüzgarı dinle ve hisset. Etraftan gelen harika çiçek kokularını hissediyorsun. Ormanın içine doğru ilerlemeye başla. Sen ileri doğru yürüdükçe arkanda geçmişten izler bırakıyorsun.
Her bıraktığın ize son kez dön bak. Onlar seni bugüne taşıdı. Onlara teşekkür et ve o izlerin kaybolduğunu gör. İleri doğru yürümeye devam ediyorsun. Ormanın içinde görkemli bir ağaç görüyorsun. O ağacın yanına git. O ağaç sana tüm ihtiyaç duyduğun, bizim bildiğimiz ya da bilmediğimiz tüm pozitif duygu durumlarını sana verecek. Ağacın gövdesine sol elini yerleştir ve ne istiyorsan ağaca söyle. Huzur, güven, sakinlik, sevgi, mutluluk, kaliteli yaşam, sağlıklı bir beden, evrenin sonsuz bolluğu, para, özgüven, öz değer gibi daha istediklerini sıraladıkça ağacın gövdesinin renk değiştirdiğini gör. Tüm istediğin duyguların sana yüklendiğini hisset. İsteklerin bittiğinde teşekkür et ve elini çek. Geçmişten bugüne taşıdığın tüm olumsuz duygu durumlarının iyileştiğini hisset. Hafiflediğini hissetmeye başlıyorsun. Gökyüzüne bak ve masmavi gökyüzünde senin için oluşan gökkuşağını gör ve altından geçmeye başla.
Her adımın geleceğe atılan güvenli adımlar ve gökkuşağının altından geçişini tamamla. Evet, harikasın. Şimdi şu olumlamaları benimle beraber tekrar et. Ben değerliyim. Geçmişten sadece iyi ve güzel olanı bugüne taşıyorum. Ben büyüdüm. İçimdeki çocuk mutlu ve iyileşmeye başladı. Şu an iyileşmeye başladım. Tekrar derin bir nefes al ver ve ben beşe kadar saydığımda gözlerini açabilirsin. Bir, iki, üç, dört, beş. Şifa olsun.